Evet arkadaşlar, şimdi Photoshop'ta Transform yani dönüştürme aracını kullanacağız. Kullanacağım görselleri Google görseller üzerinden aratabilirim. İlk başta bir küp görseline ihtiyacım var. Onu aratıyorum. Görseller kısmına geldim. Şu küpü kullanabilirim. Bunu sağ tuş resmi farklı kaydet diyerek kaydediyorum. Ben daha önceden kaydetmiştim. Ve bir ağaç, yani wood texture. Ağaç dokusuna ihtiyacım var. Wood texture yarattığım zaman da bakın bir sürü ağaç görseli karşıma çıkıyor. Bunların dışında, Google dışında Freepik benim en çok kullandığım sayfa. Buradan da mesela wood diye aratırsanız bu şekilde karşınıza kullanabileceğiniz görseller çıkıyor. Dikkat etmeniz gereken tek şey, sağ tarafta lisans kısmında free olanın seçili olması lazım. Premium yazan kısımlarsa ücretli indirebileceğiniz içeriklerdir. Şimdi Photoshop'umuzu açalım. Photoshop'ta yeni bir sayfa oluşturacağız. Bu oluşturacağımız sayfanın boyutu Full HD olsun. 1920'ye 1080 boyutunda. Photoshop'ta önceden tanımlanmış, Create New'e tıklayalım. Önceden tanımlanmış hazır. Bakın burada şablonlar var. Cep telefonları veya mobil cihazlar için uygulanabilir şekilde, illüstrasyon için, fotoğraf baskıya uygun şekilde ve en son yaptığımız şeyler. 1920 1080 de bizim en son yaptığımız. Bunu yine seçelim. Create diyelim. Yeni sayfamız oluştu. İndirdiğimiz fotoğraflardan küp ve ahşap ikisini de Photoshop'un içerisine atıyoruz. Ben bunu önce onaylamam lazım. Atıyorum. Evet. Şimdi ben bu küpü, bu ahşap dokusunu küpün 3 yüzeyi için kullanacağım. Onun için de bu ahşap katmanını çoğaltmam lazım. CTRL J yani Ctrl J tuşu Duplicate Layer'ın kısa yolu. CTRL J'ye bastığım zaman bakın burada ahşap copy isminde yeni bir kopyası oluştu. Veya klavyeden alt tuşuna basarak, farenin de işareti değişiyor bu arada, dikkat ettiyseniz. Alt tuşuna basarak sürüklersem yine bir kopyasını oluşturmuş oluyorum. Şimdi bunun bir tanesini dönüştürme yöntemiyle şu yüzeye denk gelecek şekilde boyutlandıracağım. Bunun için kısa yol CTRL T kısa yolumuz. Veya Edit'ten Free Transform, buraya da tıklayabilirsiniz.
Photoshop'ta herhangi bir dosyayı, herhangi bir görseli büyütüp küçültürken sabit oranlı şekilde büyütüp küçültebilirsiniz. Bu Photoshop 2020'den önce ya da eski sürümlerinde Shift tuşuna basarak bu şekilde sabit büyütülüp küçültülüyordu. Şu an Shift tuşuna bastığımız zaman mesela tuttuğumuz yerden sadece küçültüp büyütüyor. Dikey büyütmek istersek bu şekilde. Shift tuşuna basmazsam bakın eşit şekilde büyüyüp küçülüyor. Geri alalım bu yaptığımız işlemleri. Bir de CTRL tuşuyla her bir köşe noktasını istediğimiz yere oynatabiliyoruz. Ben bu şekilde köşelerinden tutarak bunu küpün yüzeyine yerleştireceğim. Şöyle yaklaşıyorum. CTRL tuşuna basıyorum. Sol üst köşe, sol alt köşe küpe denk gelecek şekilde ayarladım. Sağ tarafı da sağ üst köşe ve sağ alt köşe küpe denk gelecek şekilde ayarladım. Enter'a bastım. Şimdi diğerini getiriyorum. Bunu şu yan tarafına koyabilirim. CTRL T'ye basıyorum. Yine CTRL tuşuyla üst alt kısım ayarladık. Şurayı da getirelim. Ve alt kısmını da koyalım. Şurayı biraz indirelim. Evet. Enter'a basalım. Şimdi üst yüzeyi, tavanı. Yine CTRL T'ye basıyorum. CTRL tuşuyla köşeleri denk gelecek şekilde taşıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi ahşaptan bir küp elde ettik. 3 farklı katmanda. Yalnız şimdi şu alttaki küpü, şu Auto Select. Auto Select şu işe yarıyor. Yeri gelmişken söyleyeyim. Hangi katmana tıklarsanız onu seçiyor bakın. Buna tıkladım. Sağ taraftan direkt o katman seçiliyor. Buna tıkladım. Sağ taraftan bu katmana geçiyor. Auto Select'i iptal ederseniz, ben şimdi küpü seçmek istiyorum. Yani sarı olan küpü. Auto Select seçili olsa onu seçmem için bunu çekip bunun altından almam lazım. Ama Auto Select'i kapattığım zaman buradan direkt küpe tıkladığımda ben ahşaba da tıklasam, pardon, Auto Select kapalı. Küpe geldim. Auto Select'i kapatıyorum. Tıkladım. Bakın alttan küpü getirdim. Şimdi küpe baktığımız zaman renkleri farklı. Üst taraf daha açık. Şu sol taraf biraz daha açık. Şurası biraz daha koyu. Biz de bu ahşap yaptığımız ahşap çalışmalarını Farklı parlaklık veya işte ışığını azaltıp çoğaltarak buna biraz daha 3 boyutlu bir görüntü elde ettireceğiz. Şunu şuradaki göz simgesine tıklayarak bu küpü görünmez hale getirebiliriz. Şimdi üst taraftaki küpe tıklıyorum. Bakın üst taraftakini seçmedi. Çünkü Auto Select kapalı. Üsttekine tıkladım. Şu an üst taraftaki katmanımız ahşap copy 2'ymiş. Şurada Adjustment panelinden üst tarafın parlaklığını artıracağım için şurada Levels'ten de yapabilirim, Curves'ten de yapabilirim, Exposure'dan da yapabilirim. Şundan yapalım. Bakın şu an parlatıyorum biraz. Fark ettiyseniz sol tarafta parladı. Onun için maskeleme yöntemini kullanacağız. Şöyle parlaklık iyi. Şurada bir maske katmanımız oluştu. Mask Thumbnail yazıyor bakın. Maske katmanının küçük resmi. Maskeler şöyle çalışıyor. Şu an gördüğünüz gibi içerisi tamamen beyaz. Kova aracımı alıyorum. Siyah rengi seçiyorum ve tıkladığım zaman içerisi tamamen siyah oldu. Şimdi tekrar taşıma aracına geldim. Ben sadece şu üst kısmın ya da şöyle göstereyim daha iyi anlamanız için. Şimdi fırçamı aldım ve beyaz renge geri geldim. Bakın siyahın içerisine beyaz bir nokta koydum. Burada gözüküyor. Beyaz koyduğum kısımlar benim verdiğim şu parlaklık efektini uyguladı. Şimdi sadece şu üst kısmı seçmek istediğim için bunun kısa yolu da CTRL tuşuna basarak ahşap copy 2 katmanına tıklıyorum. Sadece burayı seçti. Şimdi fırçamla buranın içine beyaza boyayabilirim. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi üst taraf daha parlak oldu. Şimdi şunu yapacağım. Sol tarafı hiç ellemiyorum. Sağ tarafı biraz koyu yapacağım. Evet, sağ taraf seçtim. Ekledim. Evet, tamam. Şöyle koyulttum biraz. Tamam. Yine gördüğünüz gibi bu eklediğim katman altındaki bütün katmanlara etki ediyor. Ben sadece şu küpün sağ kısmına etki etmesini istediğim için yine kova aracımla siyah rengimi alıp bu maskenin içini tamamen siyaha boyuyorum. Ve etki etmesini istediğim kısım şu ahşap copy kısmı olduğu için CTRL tuşuna basarak katmana tıkladım. Burayı seçtim. Şimdi içerisine beyaz renkle dolduruyorum. Bakın burası koyu oldu. Şu şekilde baktığımız zaman sanki bir 3 boyutlu görünüm elde etmiş oldu. Bu katmanların hepsini şöyle seçip sağa sola da oynatabiliriz. Evet, şimdi buna son bir gölge ekleyebiliriz belki. Hani ışık bu taraftan vuruyor, bu tarafa doğru bir gölgesi düşüyor olabilir gibi. Onu da nasıl yapalım? Şöyle direkt fırçamı alayım. Siyah renkle.
Pardon. Şuraya küpün bir üstüne siyah renk şöyle biraz boyayalım. Şimdi bunu filter'dan blur, motion blur'la buna şöyle istediğim yönde bir hareket bulanıklığı veriyorum. Şöyle yapalım. Şimdi buna yine filtreden blur, Gaussian blur'dan şöyle biraz daha bulanıklaştıralım. Şöyle koyalım. Şu kısımları sileceğim. Yine silgimle. Silgiyi aldım. Şöyle. Ya bunu maskeyle de yapabilirim de. Şimdi hızlı bir şekilde şu şekilde yapıyorum. Şöyle altında da gölgesiyle oldu. Evet. Dersimiz bu kadar.